Bugün ilk konuğum İYİ Parti'den, İYİ Parti milletvekili adayı. Kendisi aynı zamanda da eski Ankara İl Başkanı Uğurhan Tiryaki Bey. Uğurhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Kenan Bey. Selamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor seçim atmosferi?
Valla çok iyi. Sahadayız her gün. Her gün farklı programlarımız var. Ankara'da aday olduğum bölgenin her tarafına ulaşıyorum. Devamlı sahadayız. Güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Milletin teveccühü gayet iyi.
Evet, Uğur Bey, sizi tanımayanlar için, özellikle Ankara seçmeni için biraz anlatır mısınız kendinizi? Kimsiniz, neler yapıyorsunuz, neler yaptınız daha önce?
Tabii. Ben Uğurhan Tiryaki. Şu anda İYİ Parti Genel Sekreter Yardımcısıyım hali hazırda. Aynı zamanda Ankara ikinci Bölge Milletvekili adayıyım. Sizin de belirttiğiniz gibi eski Ankara İl Başkanıyım. Ee, sahadayız, çalışıyoruz. Ee, siyasete başlarken ben daha önce herhangi bir siyasi partide bir tecrübem yoktu. İYİ Parti'de siyasete başlamış birisiyim. Partide siyasete başlarken de İYİ Parti'nin kuruluş sürecinde Sayın Genel Başkanımızın mücadelesine e, hayranlık duyarak, onun mücadelesine destek olmak için partiye gidip benim de yapabileceğim bir şey var mı bu işte diye siyasete başlamış birisiyim ve bu aşamada birçok fırsat bulmuş birisiyim. O yüzden buradan eklemek istiyorum. Benim yaşıtlarım, genç arkadaşlarım gençlere siyasette fırsat verilmez veya biz bir şey yapamayız diye hiç düşünmesinler. Ben de benim yapabileceğim bir şey var mı diye bir siyasi partiye gidip hem Ankara İl Başkanlığı'nın bütün bölgelerinde hem Ankara İl Başkanı olarak ve şu anda da Genel Sekreter Yardımcısı ve Milletvekili adayı olarak hizmet ettim e, partime. Siyasete giriş hikayem de böyle başladı.
Evet, e, Uğur Bey, şimdi biliyorsunuz ülkede e, ekonomik bir kriz var. Adını nasıl adlandırırsanız adlandırın. İşte kriz, sıkıntı, herkes kendince, e, kendi meşrebince bir kılıf uyduruyor. İşte diyor ki ya sıkıntılar var, piyasada sıkıntılar var. E, işte tedarik, tedarik zinciri, tedarik zincirinden dolayı enflasyon var, o var, bu var. Herkesin bir şeyi var, e, nedeni var yani enflasyon açıklarken neden enflasyon yükseliyor sorusuna. E, siz ne düşünüyorsunuz acaba? Ne görüyorsunuz ülkedeki en önemli sorunu?
Ee, öncelikle ekonomi tabii en büyük problemlerin başında geliyor. Ben sahada karşılaştığım bir iki örnekle desteklemek isterim bunu. Ee, şimdi biz her gün sahadayız, dolaşıyoruz. Ben Ankara ikinci bölgeden adayım. Aynı zamanda da ben doğduğum, büyüdüğüm yerden aday oldum. Böyle de bir şansım var. Dolayısıyla buradaki sorunların, problemlerin aynı zamanda da muhatabıyım. Yani bu sorunlarla, problemlerle her gün beraber yüzleşiyorum. Benim hem seçmenim hem hemşerilerimle birlikte. Yani bir iki örnek vermek isterim. Mesela internette de çok izlenildi. Bununla alakalı bir sosyal medya video da koymuştuk biz. Kazan'da e, bir emlakçıya gittim ve e, Kazan Ankara'nın bir ilçesi bilmeyenler için.
Kazan'da bir emlakçıya Kazan'daki daire fiyatlarını sordum. Kazan'daki şu an dairenin, bir kiralık dairenin fiyatının yedi bin lirayla sekiz bin lira arası değiştiğini söylediler. Peki bir sene önce ne kadardı diye sordum. dokuz yüz elli lirayla bin yüz lira arasında değiştiğini söylediler kiralık daire fiyatlarının. Bu doğal olarak çok ilgi gördü. Çünkü bu aslına bakarsanız korkunç bir şey. Yani bir senelik, bir buçuk senelik bir periyotta ne hale geldiğini e, görmek için çok bir kristalize olmuş bir hali bu işin. E, onun devamında yine Kızılcahamam ilçemizde kasap çarşısı var. Kasap çarşısında esnaflarla konuştuk. Esnaflar sattığı ürünleri sattıktan sonra yenisini almaya gittiklerinde sattıkları fiyattan daha pahalı hale geldiğini gönde-, gö-, gö-, söylediler bize. Bu da az önce sizin bahsettiğiniz bu tedarik zinciri problemini, e, çok güzel ortaya koyan bir örnek. Yani düşünebiliyor musunuz Kenan Bey? E, esnafımız şu anda mal satarken, çalışırken, mal sata sata, çalışa çalışa iflasa doğru gidiyor. Ve bunun da farkında, çünkü malını yerine koyamıyor. Çünkü ekonomik olarak istikrarı göremiyor, önünü göremiyor, ekonomiye güven duymuyor. E bu tabii insanların yaptığı ticarete olan hevesini, ekonomiye olan, ekonominin düzelmesine olan özlemini de köreltiyor.
Evet. Ee, sizin özellikle bir sosyal medyayı yoğun olarak kullanıyorsunuz. Az önceki videoda bir buçuk milyon izlendi dediniz.
Evet.
Ee, yani bu sosyal medyayı kullanma meselesini e, çok önemsiyor musunuz? Sizin için çok önemli bir mesele. Ortalama on beş ile yirmi milyon kişi arasında bir sosyal medya kullanıcısı olduğu biliniyor. Örneğin Twitter'da aktif on on iki milyon civarında. Ama seçmen altmış iki altmış üç milyon. Sizce bu sosyal medya ne kadar önemli acaba?
Sosyal medya bence çok önemli. E, çünkü sesinizi çok büyük kitlelere aynı anda duyurma fırsatı veriyor size. Ben çok önemsiyorum açıkçası. Çok da iyi bir sosyal medya ekibim var. Onlarla birlikte çalışıyorum. Ayrıyeten biz parti olarak da çok aktif, dinamik bir medya ekibimiz var. Onlar da bizim partimizin kampanyasını yürütüyorlar. Genel kampanya yürütüyorlar. İlk defa yapılan işler yapıyoruz. Aslına bakarsanız Kenan Bey, biz sokağa çıkıp vatandaşımızın dertlerini insanların kısa bir sürede anlayabilecekleri hale getiriyoruz. Yani öyle oluyor ki bu özellikle benim bölgem Ankara'da ikinci bölge içerik bakımından çok zengin. İnanın ben esnafa gittiğimiz zaman söyledikleri her şeyi oraya koymuyoruz, ayıklıyoruz. Hani bir yanlış anlaşılmaya, çünkü insanlar çok öfkeli, insanlar e, bağırarak anlatmak istiyorlar dertlerini. Her şeyi oraya koyamadığımız bile oluyor. Yayınlayamadığımız o kadar çok video var ki. Biz aralarından gerçekten derdi anlatan, e, kimseyi de incitmeyecek olanları seçip koyuyoruz. Çok da ilgi görüyor. E, artık e, insanlar da zaten öğrenmişler. E, yani beş seneden beş seneye kapısına gelen siyasilerden de e, sıkılmışlar. Dertlerine çözüm arıyorlar. Ve bir konu daha söyleyeyim size. Bu benim bir tespitim. E, Ne zaman bir esnafa girsek e, şununla karşılaşıyorum. Sorunlarıyla o kadar çok baş başa bırakılmışlar ki Kerem Bey insanlar. Önce sorunun ne olduğunu tespit etmişler. Daha sonra sorunun nasıl çözüleceğiyle alakalı kafa yormuşlar, çözüm yolları üretmişler. Bu çözüm yollarının kimin çözebileceğini de e, oturup düşünmüşler. Paket halinde çözümü hazırlamışlar. Fakat o kadar uzun süredir yalnız başlarına kalmışlar ki, o kadar uzun süre kimse elini uzatmamış ki bu çözümle alakalı umutlarını kesmişler. O yüzden siz gidip bir dokunduğunuz zaman aslında vatandaşın ne kadar çözüme muhtaç ve bununla alakalı ne kadar bilinçlendiğini de görüyorsunuz. Ben bunu tespit ettim esnafımızda.
Evet, biraz da yerele gitmek istiyorum özellikle. Ankara'da durumlar nedir acaba? Ankara'nın hani mesela İstanbul'un kronikleşen bir e, trafik problemi var ama sizce mesela Ankaralı olarak, Ank- Ankaralı mısınız Uğur Bey, Uğurhan Bey?
Ankaralıyım, ben e, Akyurtluyum. Ee, Ankara'nın Akyurt ilçesinde doğdum, büyüdüm. Ankara'nın kuzey tarafı diyebileceğimiz Akyurt, Çubuk, e, özellikle Kalecik bu üç ilçe ve aslına bakarsanız o bölge, yani kuzey bölgesinde doğdum, orada büyüdüm. O yüzden nispeten çok şanslıyım. E, kendi doğup büyüdüğüm topraklarda siyaset yapıyorum. Kendi doğup büyüdüğüm hemşerilerimle, vatandaşlarımla birlikte onlardan oy istiyorum. O yüzden daha şanslıyım. Ankara'nın problemlerine e, gelirseniz, özellikle ben aday olduğum e, gelirsek, aday olduğum bölgeyle alakalı e, konuşmak isterim. Ben Ankara'nın ikinci bölgesinden adayım. İkinci bölge e, aslında e, AK Parti'nin en yüksek oy aldığı bölgelerden biri. Fakat e, en yüksek oy aldığı bölgede büyük bir unutulmuşlukla, yalnız bırakılmışlıkla baş başa kalmış. Özellikle kuzey bölgesi için söylüyorum. Yani Çubuğu, Akyurt'u, Kalecik'i de içine alarak söylüyorum. Bu bölge e, neredeyse Cumhuriyet kurulduğundan beri kendi insanı tarafından, kendi evlatları tarafından temsil edilememiş. Bir uzakta kalma, yalnız bırakılma durumu var ve bundan dolayı bir içerleme var.
İlk siz mi olacaksınız? Meclise girerseniz ilk siz mi olacaksınız?
E, inşallah, inşallah, inşallah. En büyük hedeflerimden bir tanesi doğup büyüdüğüm topraklardan çıkıp kendi hemşerilerimin e, sesi olmak istiyorum.
Uğurhan Bey.
Ankara'nın tamamı için. Şimdi Ankara başkent olma hasebiyle daha protokol bir şehir. E, fakat bu protokol olması sebebiyle de nispeten e, uzakta kalmış, kendini temsilden bir, geride kalmış bir e, şehir Ankara. Ben bunu değiştirmek en büyük hedeflerimden bir tanesi. Yani çok hevesliyim bu konuda.
Evet, Uğurhan Bey, mesela ben bir Ankara seçmeni olsam ben size neden oy vermeliyim acaba? Bir anlatır mısınız? Vatandaş size neden oy versin Ankara'daki seçmenler?
Vatandaşın oyuna niye talibim? Hemşerilerimin oyuna şu yüzden talibim. Eğer e, bizim hemşerilerimiz, Ankaralı vatandaşlarımız beş seneden beş seneye kapılarına gelip ellerini sıkıp o isteyip giden siyasilerden bıktılarsa, projeleriyle, kadrolarıyla hazır, çözüm önerileriyle hazır, onlara hizmet etmek için hevesli, enerjisi olan, onlara hizmet etmek için projeler üretmiş ve proje, bu projeleri kimlerle yapacağını, nasıl yapacağını çok iyi bilen, bu konuyla alakalı büyük heves duyan siyasileri bekliyorlarsa, kendi sorunlarını kendileriyle beraber sorunlara muhatap olmuş, dolayısıyla bu sorunların acılarını çekmiş, bu sorunları çözmek için en az onlar kadar bilinçli bir siyasi figür istiyorlarsa bize gönül rahatlığıyla oy verebilirler. Biz hem parti olarak hem parti kadrosu olarak bütün projelerimizle, ekonomi alanında, öncelikle ekonomiden bahsettik. Hem ekonomi alanındaki projelerimizle hem ekonomi kadrolarımızla, her gün televizyonda görebilirsiniz bizim ekonomi kadromuzdan Profesör Doktor Bilge Yılmaz var, Profesör Ümit Özlale var, kamu maliyesinde Erhan Usta milletvekilimiz var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz kadrolarımızla hazırız, hizmet etmek için hazırız, enerjimiz var, İnşallah da başaracağız.
Evet. Evet, Bilge Bey herhalde bakan oluyor, Ekonomi Bakanı kesinleşti galiba. Tüm e, oklar onu gösteriyor. Ne, ne düşünüyorsunuz?
Yani tabii kesinleştiğiyle alakalı bir bilgim yok ama kendisi milletvekili adayı olmadı. E, fakat görev verilmesi halinde Ekonomi Bakanlığı'nı harikulade yapacağından da hiçbir şüphem yok.
Evet. Şimdi Uğurhan Bey, meclise girdiniz, ilk gününüz. Yani neyi hedefliyorsunuz? Yani ilk iş gününde ne yapmak istiyorsunuz? Yani ben meclise gireceğim ve e, Ankara için, Ankaralı seçmenler için ya da Türkiye için şöyle bir yol haritası izleyeceğim. Biraz anlatır mısınız? İlk işiniz ne olacak?
Yani önce şunu söyleyeyim. E, yani önce şunu söyleyeyim. E, biz bugüne kadarki elde ettiğimiz bütün başarılarımızı çalışmaya borçluyuz. Bizim hiçbir işimiz kolay olmadı. Bütün başarılarımızı çalışarak elde ettik. Dolayısıyla başarının anahtarı çalışmak olarak görüyorum ben. O yüzden aralıksız çalışacağım ve bölgemle ilgileneceğim. Bölgemin sorunlarıyla ilgileneceğim. Tabii ilk iş günümüzde meclis gündemi ne olur, hangi gündemle meclis toplanır? Tabii bunu şu an bilemediğim için ilk iş günümde bunları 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 yapacağım e, diye peş peşe sıralamak şimdi belki yanlış olabilir ama mesela not ettiğim, e, mesela benim seçim bölgemde Kazan'ın sulamayla alakalı bir problemi var. Yine Akyurt'un sanayi sitesinin girişiyle alakalı bir problemi var. Yine Çubuk bölgesinde işsizlikle alakalı çok büyük bir problem var. Bunların genel çözümüyle alakalı mecliste e, aslanlar gibi mücadele etmek için sabırsızlanıyorum, yani çok hevesliyim.
Ee, evet, çok çok teşekkür ederim Uğurhan Bey. Uğurhan Tiryaki, İYİ Parti Ankara e, ikinci Bölge Milletvekili adayı. Kendisi aynı zamanda eski il başkanı Ankara'nın. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim sorularım bu kadar. Ee, özellikle vatandaşa söylemek istediğiniz, seçmenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Beni ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Seçmenimiz, vatandaşımız hiç merak etmesin. Biz iş başındayız. yirmi dört saat esaslı çalışıyoruz, sahadayız.
Vatandaşımızın dertlerini bugün değil, iki buçuk senedir genel başkanımızla il il, ilçe ilçe gezerek dinledik. Bunların tamamını not ettik. Çözüm önerilerimizi de buna göre üretiyoruz. Ve, e, iyi bir ekiple sahadayız, iyi bir kadroyla sahadayız. Gönülleri ferah olsun, gönülleri rahat olsun. Biz ülkenin bir adım ileriye gitmesi için önce şehrimizden başlayarak daha sonra ülkemizde el ele, omuz omuza çalışmaya talibiz. İnşallah da on dört Mayıs'tan sonra başaracağız.
Evet, bir soru daha eklemek istiyorum da son olarak şunu sorayım. E, farklı partilerden de e, listelerde olan İYİ Partililer var. İşte C H P listelerindeki e, farklı e, altılı masadan partilerde olan isimler var. Onlarla beraber mi seçim çalışması yürütüyorsunuz? Yoksa herkes ayrı mı yürütüyor acaba?
E, ayrı bir seçim çalışması yürütüyoruz. Tabii Cumhurbaşkanı adayımız ortak. Cumhurbaşkanı adayının seçilmesi konusunda birlikte çalışıyoruz tabii ki. Ama, e, İYİ Parti ve, e, C H P, e, sahada, e, ayrı kampanyalar, e, yürütüyoruz. Yani ben kendi kampanyamı kendi bölgemde yürütüyorum. C H P listesindeki arkadaşlarım da, e, C H P'nin belirlediği kampanya esaslarıyla kendi kampanyalarını yürütüyorlar. Ama bu bir karşıtlık anlamına gelmesin. Yani bir karşıt bir durum yok. E, burada sadece farklı esaslar, farklı sınırlar içerisinde oluşturulmuş, farklı profesyonellerin çalıştığı kampanyalar var.
Evet, bir siyasetçi olarak seçim ilk turda biter mi acaba?
Ben biteceğini düşünüyorum. Kemal Bey'in ilk turda kazanacağını düşünüyorum. Öyle de görüyorum.
Peki Uğurhan Bey, Uğurhan Tiryaki, Ankara ikinci Bölge İYİ Parti Milletvekili adayı. Çok çok teşekkür ederim. Her adaya söylediğim gibi size de söylüyorum. Yolunuz açık olsun. Umarım e, meclis sıralarında olursunuz. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun yayına katıldığınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.